Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün Vahşi Aktarım güncel rehber videosuyla karşınızdayım. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanalı takip etme, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Bu konuda şiddetle desteğinizi bekliyorum. Ayrıca Twitch, Discord linklerimiz video açıklamasında paylaşıldı. Oralardan bizlerle direkt olarak etkileşime geçebilirsiniz. Videonun algoritmaya düşmesi için arkadaşlar beğeni şart. O yüzden bu konuda sizden özen göstermenizi şiddetle rica ediyorum. Hemen videomuza geçelim. Hemen K'ya bastık. Skill'leri gördük. Skill'lerin tamamını açıyoruz. Burada görüntülendiği gibi iki tane skill'i kilitliyoruz. Birisi canavar darbesi. Canavar darbesini kilitlememizin nedeni, biz olabilir oynarken S'den önce F'ye gider elimiz. Burada böyle bir absürt durumla karşılaşabiliriz. Yani bunun olmaması için, ya bu komik durumun olmaması için bunu kilitleyin arkadaşlar. PvP'de açabilirsiniz. PvP'de kullanılıyor. Verimli de, yani size kalmış. Ayrıyeten durdurulamaz skillini de kilitliyoruz. Kitlememizin nedeni kadim dalga, tahrip skillleri. Bunlara SC ile açtığımız zaman lanet olası C'ye bastığımız için burada direkt olarak bu animasyonu da görmek zorunda kalıyoruz. Bu animasyondan dolayı da bu skillleri yavaşlatıyor. Yani bu çok önemli bir detay. Beceri birleşimine geldik. Beceri birleşimine ferah bir şey açıyoruz. Vahşinin tuvalet skill'i. Nefesiniz 40'ı bulduğu zaman bunu açıp tuvalete gidip işeyebilirsiniz. Bu bir reklam değildir. <laughs> Bunu geçtik. Onun haricinde canavar gücü skillimiz var. HP emcüklüyor. Oldukça verimli bir skill. Kullanışlı, kullanabilirsiniz. Öfkeli zorba skill'i, PvE skill'i slotları toplamakta birebirdir. Hemen şöyle vurduğumuzda hemen bakın şöyle şok dalgası yaratıyor ve oldukça verimli bir sonuç ortaya çıkarıyor. Bunun haricinde dashlerimiz var diyeceğim demeden önce hemen K'de beceri eklentisine geliyoruz. Az daha atlıyordum. Buradaki PvE skill'lerini açıyorsunuz. Burada PvP yapacağınız zaman bir tane skill ekleyebilirsiniz. Onun için tahribi çıkarırsınız. Tahribin yerine ana silahta hemen yukarıda korkunç zorbayı ekleyebilirsiniz. Korkunç zorba skill'i bizim debuff skill'imiz. Hem sersemletiyor hem yavaşlatıyor. Yani oldukça verimli. Buna bir de saldırı hızı eksi, hareket hızı eksi eklediğimiz zaman adam sırtında taş taşır moda geçiyor. Yani o zaman siz ister tokatlar mısınız, grabler misiniz, üstünde zıplar mısınız artık size kalmış. Vahşinin eline bırakmayın ama. <laughs> Bunu da es geçtik. Dashlerine geldiğimiz zaman klasik WF'ini görüyorsunuz. Bunun haricinde WF'in yanında bir de boşluğa bastığımızda füze gibi gidiyor. Tabi nefesi bayağı bir tüketiyor. Onun haricinde canavar modunda Shift F'imiz var.
Onun haricinde shift boşluğumuz var. Canavardayken 4 ayak üzerinde koşuyor ama insan modundayken 2 ayak üzerinde koşuyor. Yani bazıları soruyor vahşiyi nasıl 4 ayağın üzerinde koşturuyorlar diye. Canavara dönüşerek koşuyor yani işin özeti. Bir de yani karakteri gidip de 40 level 50 level'e kadar kasıp ya bu karakter bok gibi deyip silmeyin. Bu karakteri 60 yapana kadar oynayın. 60 yaptıktan sonra görün. Bok gibi mi normal mi? <laughs> Bu da benden size kapak olsun. Bunun dışında shift boşluk yapıp SF ile zıplayabiliyorsunuz. Uzun zıplıyor. O da önemli bir detay. Kaçan biri için yakalamak adına gayet güzel bir özellik diyebilirim. Kovalamak adına. Bunu da geçtik. Bir de ufak bir detay öğreteceğim size. Şimdi burada D, A yaptığım zaman sağa ve sola kayıyor. Bu özellik arkalamak için gayet geçerli, yararlı bir özellik. Bunu kullanmak için çift A, çift D olaraktan kullanım sağlayabiliyorsunuz. Ama ben genel olarak bunu teke indirgiyorum. Çoğu bilir bu olayı ama ben yeni başlayan kardeşlerime göstermek için buradan tarif edeyim yine. Arayüz ayarları hareket tuşu fonksiyonuna gelip burada en aşağıda çift A'nın yanına A, çift D'nin yanına D koyarak onayla yapıp bunu tek tuşa indirgeyebilirim. Bu da ekstra bir ipucu olsun sizlere. Tek at geç slotlarında genel olarak kimsenin anlatmadığı ya da bazı oyuncuların bilmediği bir özellikten söz edeceğim. Misal biz klan Discord'larına gittiğimizde bize vahşi açın, vahşiyle SSA klikle dönün diyorlar. Şimdi SSA klikle böyle dönüyorsunuz. Kızılkurt'ta geziyorum. Kızılkurt'ta her bir vahşilerin hepsi bu şekilde dönmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu skill'i daha verimli kullanabilirsiniz. Bu oyunda skill'lerin daha verimli hale getirilebilmesi için skill'lere cancel özelliği eklediler. Bunun da cancel'ı Shift A S sağ klik. Bu şekilde aradaki gereksiz atlamayı yok edip tek zıplama ile ileri atlayarak vuruşunu sağlam bir şekilde uyarlayabiliyorsunuz ve daha hızlı, daha mesafeli bir şekilde ilerliyor karakter. Tabii ki bunu insan formuyla değil de canavar formuyla kullanırsanız daha verim alırsınız. Genel olarak burada bu skill'i Shift Q ile kullanılması önerilir. Shift Q ile beraber kullanırsanız tabii Shift Q'nun kara ruhuyla beraber kullanmanız önerilir. Shift Q ile değil. Shift Q'nun kara ruhuyla kullandığınızda 30 AP 25 saldırı hızı eklenir. Bu da sizin slotları daha hızlı, daha seri kesmeniz anlamına gelir. Çok basit örnek verecek olursak. Misal ben bunu bu şekilde dönüyorum. Şimdi bu mu daha efektif size göre yoksa Shift Q'yu basıyorum.
Bakın ne geldi? 30 AP geldi. 60 saniye boyunca yani bayağı bir çöp kasmamı sağlayacak. Bir de 25 saldırı hızı geldi. Şimdi bir de bu şekilde dönelim. Bakın. Shift A S sağ klik ya da Shift D S sağ klik yaparak bu karakterin daha hızlı dönmesini sağlayabilirsiniz. Tabii ki canavar formundan çıkmıyorsunuz hiçbir zaman. Canavar formunda kalıyorsunuz. Bu karakterle slot döndüğünüzde PvE ya da PvP yaptığınızda mutlaka canavar formunda kalmaya çalışın. Canavar formu olmadan sakın hiçbir şey yapmayın. Siz uyanış vahşi değil, aktarım vahşisiniz. Aktarım vahşiniz zaten burada has özelliği canavara dönüşmesi. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Evet. Bunun haricinde bir de bir uzun kombomuz, bir de kısa kombomuz var. Onu göstereceğim. Uzun kombomuza gelelim. Zaten tuşlar şurada aşağıda yazılmış. Klavyemiz de açık. Dilerseniz yavaşlatıp işte izleyebilirsiniz. Başlıyorum. AP buff'ı, saldırı buff'ı, kritik, arkadan vuruş. Tüm özellikleri alıyorsunuz. Bir kez daha gösteriyorum. Ve bu skill'leri attığımız zaman şu SF çok önemli. Bu SF'yi takip ediyorsunuz. SF'yi takip ederek skill'leri spamlıyorsunuz. Zaten sağ klikte Shift S sol klik spam skill olduğu için işinizi kolaylaştıracak. Yani süre olarak. Bir de DPS kombosu var. O da önemli bir combo. Bunu genelde Olun ve Gayf'in dönüşlerinde kullanabilirsiniz. O da nasıl? SF yapıp sol klik yapıyorsunuz. Ondan sonra Shift S sol klik. Ondan sonra sağ klik. Bundan sonra artık şu koldan gelene kadar siz Shift solla ve sağ klikle olaya devam ediyorsunuz. Yani iki skill'le. İki skill'le dönüşte canavardan insana döndü. Tamam, SF'de geldiyse tekrar SF'ye vurup ondan sonra shift sol klikle sağ klikle olaya devam ediyorsunuz. Bu da Olun ve Gayfin slotlarında kullanılan bir DPS combo. Dilerseniz canı fazla slotlarda da kullanabilirsiniz. Etkisini görürsünüz. Şuradan hemen buff'ları açayım. Bir de alamadığımız çadır buff'ını da alalım. Şu olayı da kaldırsalar çok güzel olacak var ya. Milletin başka işi yok da yolun ortasına çadır kuracak anasını.
Aslında o kadar eski oyunu değil mi? Geçmişte acaba öyle bir şey yapıyorlar değil mi? Böyle bir olaya gittiler. Ha? Yani çok acaba kindar bir GM kadrosu var mı bu oyunda? Olabilir mi? Evet, Villa Parşömenini de aldık. Hemen hızlıca şuraya bir oturalım. Ondan sonra başlıyoruz. Yani böyle vurduk. Sağ klik yaptık. Hemen bakın slotların canı gitti. Vurduk, vurduk, vurduk. Geldik buraya. Şu an DPS komboyu deniyorum. Yani ne kadar can götürdüğünü görüyorsunuz. Arada bayağı mesafe bile varken hasar atıyor. Oldukça iyi. Güzel yani. Bir de şey denim. Sizin merakınızı derim. Uzun komboyu. Yaşar geliyor, geliyor. Evet. Durum böyle. Keşke Valtara'nın şey olsa da onunla da göstersem diyeceğim de. Onunla şöyle diyeyim size. Valtara'yla şu skill'le ki yetiyor yani kesmesi. Yani şu skill yetiyor Valtara'yla. Yani bu skill normalde bu kadar güçlü değil de ama bayağı güçlendirmişler. Baksana canı nasıl gidiyor.
Bak bak canına bak. Tak gitti. Yani vahşi böyle bir şey arkadaşlar. Yani elimden geldiğince size anlatmaya, göstermeye, uyarlamaya çalıştım. Durum bu. Yani beğenirseniz kullanın, rolleyin. Bütün slotlarda kullanışlı bir karakter. Oldukça verimli alırsınız diye düşünüyorum. Evet, şimdilik aktaracağım bu kadar. Umarım sizin için faydalı ve yararlı bir video çekmişimdir diye düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz beğeninizi bekliyorum. Tüm detaylardan bahsetmeye çalıştım. Şimdilik aktaracağım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.